Basit bir iki hareket var, onları göstereyim. Çünkü siz elinizle çalışıyorsunuz, bedeninizle çalışıyorsunuz ama yine de hareketler yapmanız lazım. O yüzden sabah kalkar kalkmaz şöyle derin bir nefesle uyanıyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Boyun hareketleri yapıyorsunuz. İyice geriye, iyice öne, iyice geriye, iyice geriye. En az bir 10'ar tane bunlar yapın. Sonra selam verin bakın. Omuzlarınızı görecek şekilde şu omuzları görün. Omuzları görün. Hem sağa hem sola. Ondan sonra şöyle çevirin bakın, şöyle omuzları sırttan şöyle. Şöyle çevir, çevir, çevir. Şimdi tersine çevir bir de. Tersine çevir, tersine çevir, tersine çevir. Çok güzel. Hadi ellerimize bakın. Çok kullanıyorsunuz. Pençe yap, bırak. Pençe yap, bırak. Pençe yap, bırak. Yumruk yap, sık, bırak. Yumruk yap, sık, bırak. Bilekleri çevir, çevir. Şöyle dirsekler aç kapa, aç kapa, aç kapa. Ondan sonra şöyle atın üstünüzden bütün kötülükleri, bütün sıkıntıları atın. Hepsi gitti. Hepsi uçtu gitti benden deyin. Bunlar çok önemli. Geldik, ellerimizi şöyle uzatalım. Bir sağa doğru dönün. Bir sola doğru dönün. Çok güzel. Sonra ellerimizi yana bırakalım. Bakın bu hareket çok önemli. Aklınıza geldikçe bunu sık yapın. Böyle yaparken parmak üstüne kalkın, geri inin. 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 Bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Bilhassa sabah uyandığınızda. Bir de kardeşlerim dizlerinizin müsaade ettiği oranda sabahları şöyle çömelip kalkmak da inanılmaz bir harekettir. Aklınızda olsun. Dizlerinizi müsaade ettiği oranda yapın. Bir de ayaklarınızda şu hareketi yapın bakın. İşte bunları yaptıkça her şeyler güzel olacak diyoruz. Hadi sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben kardeşlerim, canım kardeşlerim. Şimdi size ayva çekirdeğinin bir başka özelliğini daha göstereceğiz. Bakın böyle ayvanın çekirdeklerini alıyoruz. O kadar güzel bir nimet ki kardeşlerim. Kaynatsanız içince boğazınıza yarıyor. Böyle ayva çekirdeklerini toplayın. Bir kabın içine koyun. Üstüne birazcık su koyun kardeşlerim. Böyle su koyacaksınız. İşte bir suyu koymuşuz. Ne olmuş? İşte böyle jöle olmuş. Bakın kardeşlerim. Bunu böyle kırışıklık yerlerinize, sivilceli yerlerinize sürdüğünüzde mucizeyi göreceksiniz. Bize çok dua edeceksiniz. Görüyorsunuz jöleyi. İşte bu. Deneyin. Kreminizin içine karıştırın. Kullandığınız kreminizin içine karıştırın. Bana çok dua edeceksiniz. Çok farklı bir güzellik elde edeceksiniz. Haydi şifa olsun bakalım. Güzellik olsun.